Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Kontrolmatik'i inceleyeceğiz. Kontr'de son durum ne? Teknik olarak bakalım. Hissenin geçmiş fiyat hareketlerine gittiğimizde iki tane trend hareketi görüyoruz arkadaşlar. Ana trendimiz düşüş, düşüş trendi içerisinde de alçalan bir kanal yapısında fiyatlardaki geri çekilme yüz sekizden on dokuz seksen iki seviyesine kadar sürmüş. Devamında burada güzel bir trend, kısa vadeli bir yükseliş hareketi oluşuyor. Bu yükselişte ise otuz üç kırk iki seviyesine kadar çıkıyor. Devamında satışlar geldiğini görüyoruz ki burada tabii ki siyasi nedenlerden dolayı hem endeksten de birçok hissede satışlar görmüştük. otuz üç kırk iki sonrası da yirmi üç altmış altıya gerileyerek yüzde otuza yakın bir düşüş kaydediyor. Destekte tutunmayı başarıyor. Ardından da bugün de yüzde beşe yakın bir artışla yirmi beş on yirmi beş otuz arasında işlem görüyor arkadaşlar. Şimdi burada bilmemiz gereken birkaç şey var. Patron soru işareti, bunu zaten hisseyi takip edenler bilecektir arkadaşlar. Takas tarafı da küçük yatırımcının elinde kalmış durumda. Ciddi manada küçük yatırımcının elinde hisse var. Hacimleri düştü. Bugünkü yükselişe aldanmayın. Hacimlerinde ciddi manada da düşüş var. Ama teknik olarak şu anki görüntü pozitif. Bu ne demek? Buradan yukarı yönlü tepki hareketleri gelebilir. Bu tepki hareketleri yirmi yedi kırkta sonlanabilir. Yani kısa vadeli alsat yapıyorsanız, trade ediyorsanız bu yirmi yedi kırkı takip etmeniz gerekiyor. yirmi yedi kırkın üstünde de tekrardan otuz üç kırk iki seviyesine doğru kısa vadeli yükseliş hareketleri görebilirsiniz. Eğer ki bugünkü yükseliş sadece endeks oluşan bir yükseliş hareketi ise kar satışları sonrası fiyatlamaların yirmi üç altmış altı yirmi yedi kırk arasında görmemiz mümkün. O yüzden ben al sat yaparım, trade ederim derseniz isterseniz anlık fiyattan alırsınız. Yani yirmi beş yirmi beş otuz arasından alırsınız. Ben biraz daha garanti alım yapmak istiyorum derseniz de buradaki destek noktasını takip edebilirsiniz. Bu negatif fiyatlamayı burayla sonlandırmasından dolayı hissede bir geri dönüş olursa, yani burada kar realizasyon sonra bir geri çekilme görürse yirmi üç altmış yirmi üç yetmiş arasında alıp yine tepki yükselişine satabilirsiniz. Şirkete güveniyorsanız, orta ve uzun vade tutacaksanız da buradan kademeli alımlar gerçekleştirip al tut al bekle de yapabilirsiniz. Bu tercih tamamen sizin arkadaşlar. Ancak burada kısaca al satçı arkadaşlar trade edecekler. Bence yirmi üç altmış altının altına bir stop loss koyun. yirmi üç elli seviyesine stop loss olarak kabul edin. Çünkü destek kırılırsa satış baskısı bir miktar daha sürebilir. Bu da sizi etkilememesi için, zaman kaybı yaşamaması için stop loss'lu işleme girerseniz iyi olur. Burada bir trend hareketi başladı. Kırmızı kanalımız kırıldı. Görüntü pozitif. Bu pozitif fiyatlamaları yukarı yönü taşıması için, yani üst bantlara taşıması için yirmi yedi kırkın geçilmesi gerekiyor. Geçebilirse otuz üç kırk iki hedef olacaktır. Burada kısada alan arkadaşlar yirmi yedi kırkın üstüne isterlerse pozisyonu koruyup bekleyip otuz üç kırk iki bölgesinden de satabilirler. Ama buradan aldınız, ben uzun vade tutacağım derseniz Buradaki düzeltme hareketinin bitmesiyle ki bugün gelen mumla birlikte aslında bu düşüş kanalında kırmış oluyor arkadaşlar. O yüzden orta ve uzun vade tutacak arkadaşlar yukarı yönlü hareketlerde daha önce geçemedi. Daha doğrusu satışların oluştuğu fiyatlamayı takip etsinler. Tekrardan hisse otuz üç kırk iki seviyesinin üstünde günlük kapanışlar yaparsa kırk ve elli bir seviyelerine orta ve uzun vadede yükseliş hareketi devam edecektir. Yani ilk direnç noktamız yirmi yedi kırk geçirirse bekleyin. Orta ve uzun vade iseniz otuz üç kırk ikinin üstünde kapanışlar görürseniz pozisyonunuzu koruyun arkadaşlar. Bu kanal kırıldığı için yukarı yönlü hareketlerde otuz üç kırk ikiyi geçirirse kırk ve elli bir seviyelerine doğru yükseliş hareketi devam edecektir. Burada kendi pozisyonunuza göre isterseniz de bu direnç seviyelerinden pozisyonunuzu kapatırsınız, isterseniz de devam ettirirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Tekrar bir toparlayayım. Takas tarafında küçük yatırımcının elinde kalmış. Hacimler ciddi manada düşüş. Bugünkü yükselişe aldanmamak gerekiyor. Eğer ki büyük bir yatırımcı gelir, burada bir hacim artışı sağlar veya takas tarafına kendi tarafını çevirirse kalıcı yükselişler, uzun vadeli yükselişlerde görmemiz mümkün olur. Kısa vadede görüntü pozitif. Burada dediğim gibi yukarı yönlü hareketler tepki olarak kalmaması için kesinlikle yirmi yedi kırkın üstünde aşması gerekiyor. Buradan kar satışları gelirse hissenin de yirmi üç altmış altı yirmi yedi kırk arasında belli bir süre yatay veya dinlenme modu diye tabir ettiğimiz yatay bantlarda kalabilir arkadaşlar. otuz üç kırk ikide orta ve uzun vade alım yapanlar pozisyonu korularsa daha iyi olur. Çünkü burada hem çanak yapmış olacak hem de en son direncini aştığı için yükseliş hareketi devam eder. Bu da bizi kırk ve elli bir yirmi seviyelerine götürür. Kontrolmatik bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.